Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte böyle farklı bir açılış olsun istedim bu arada. Ee, gökyüzüne başladım. Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. Yani bir Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Ee, kral hesabındayız gördüğünüz üzere. Dostlar bugün e, daha fonksiyonel, yani daha böyle güzel video çekecektim. kırk beşlik set dizecektim abi. Sağ olsun Ayberk'ti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da affola. E, Discord'dan iletişime geçtik, yardımcı oldu bana. Dostlar e, şöhret kasmaya çalıştım. Şöhret kitabı aldım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bilmiyorum gözüküyor mu en son? Bakayım, aynen bakın gözüküyor biraz. E, kestim, şunu kestim, ne bileyim. E, alandan çık alana gir falan ama maalesef oyun attı. E, arkadaşın çarı hmm, savaş alanına giremedi falan derken kasamadım. altı yüz kırk iki şöhret kaldım. Videoyu niye şu an çekiyorsun, yarın çek falan derseniz de e, dostlar hani insan e, iş güç oluyor. Hani gün içinde zaten bu aralar giremiyorum. Yani e, şeyden dolayı, yani dedim ya size üniversite mezunuyuz. Yani yeni üniversite mezunu, evde oturmak zaten olmuyor. Hiç oturan bir adam da olmadım evde zaten de. İşte o yüzden e, işe güce gitmemiz gerekiyor sağa sola. Yani neyse, özel hayata girip sizleri sıkmayayım. Yani o yüzden gün içinde aktif olamıyorum. Şu an çektiğim saatte çok geç değil ama geç saatlerde çekiyorum. Yani on iki, bir, iki, üç artık neyse. Dün attığım videolardan görebilirsiniz zaten. Sabah ezanın zaman, sabah ezanı vaktinde, sabah namazı vaktinde neyse. Çok uzattım. Yani o yüzden, e, altı yüz kırk iki mesela diyebilirsiniz. Yarın direkt sabahtan, e, kasıp çekebilirdin. Ama maalesef işte sabah aktif olamayacağım için şimdiden çekiyorum. Belki bu videoyu şu an mesela şu pazar günü çekiyorum ama belki salı günü izleyeceksiniz. Belki pazartesi, bilmiyorum, belki çarşamba. Neyse, çok uzattım, kusuruma bakmayın. Dostlar şimdi ne yapacağız? Şöyle bir şey düşündüm. E, kalan dedim, hani şu an kırk beşte <clears throat> silah ve ekipmanı veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Hani şey kırk beşte diyorum, Teğmen'de. Er olarak da kask ve kolyeyi alabiliyoruz. Ben dedim ki onu alayım, takayım, ne bileyim geliştireyim, on dakikada olsa video çekeyim. Hani onları göstereyim, mozaiğini yapayım. Abi baktım ben kırk birim. Onu da alsam takamıyorum zaten. Şimdi bu arada bunlar gözüme çok çarptı. Sembol basabiliyor muyum? Basıyorum, güzel. Bas abi, basabildiğin kadar. Seviyeniz yeter. Neyse ben kırk beş olmaya çalışacağım şimdi. Şöyle bir şey yaptım beni kırk beş yapmadım. Dostlar bu arada S G'nın böyle gözüktüğüne bakmayın. Hani çok bir şey değil zaten de şans ruleti yaptım. O yüzden kırk bir kırk iki K bandına çıktı. Yani bu etkiliyor bayağı bir. Neyse. Şimdi kırk iki levele yaklaştık. Ne yapalım abi? Uçurum kapısı atalım, tamam mı? Uçurum kapısı atalım fakat sizleri gösterip, yani sizlere gösterip sizleri yorsam mı? Videoyu uzun tutsam mı? Yani ek sahne izlemek isteyen olur mu?
Bilmiyorum. Yani kule kralı, deneme kule, deneme kulesi falan bunları izlemek istersiniz de uçurum kapısını izlemek isteyen olur mu? Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama galiba çekeceğim çünkü video çok boş olacak. Boş olmasını istemiyorum. İzleyin istiyorum. Mesela ben zaten bir tanesiyle zaten kırk beş olmam herhalde. Bilmiyorum, bayağıdır atmıyorum ama olmazsa belki şu an bir tanesini çekeyim ya. Dur bakalım. Şöyle bir şey var. Yardıma gelen olacak mı? Uçurum kapısı yardım edebilecek var mı? Video için diyelim. Belki <laughs> o zaman gelirler. Evet. Yani <clears throat> elimden geldiğince videolar çekmeye çalışıyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Yorumlara göre videolar çekmeye de çalışacağım inşallah. Bu çarıda bu arada hani artık herkes herhalde kararlaştırdı. elli sekiz yapmayı düşünüyoruz ama elli sekize geçene kadar bir işte bir yüz K alalım. Yani yüz K olmak için yani en kötü yüz K alalım. O yüz K olmak için de ekipmanları hani kırk beşlik ekipmanı dizeriz. Yan tarafı belki bir otuzluk yaparız, bilmiyorum. Hani şimdi şey diyebilirsiniz. Kanka boşuna uğraşma, direkt elli atla elli beşli diz falan. Dostlar biraz bekleyelim be. Tıkır tıkır yavaş yavaş hem seride yapacaklarımız olsun. Biraz hani ee, vakit geçirelim. Neyse. Ben biri geliyor mu gelmiyor mu diye bakayım dostlar. Yani gelmiyorsa da artık tek başımıza geçmeye çalışacağız, bilmiyorum. Ama birliğe falan da yazayım. Discord'da da yazayım. Belki biri gelir yardım ederse oradan başlatırım. Size de izletirim zaten. Hadi bakalım. <clears throat> Evet dostlar geldim. Ee, yani Onur abi de Onur abiye de yazdım sağ olsun. Ee, şey peri turnuvası başlayacağı için galiba kimse gelmiyor. Bilmiyorum. Yoksa gelirlerdi diye düşünüyorum. Yani. Şimdi ne yapacaktık, ne yapacaktık? Yani dostlar bari ödüllendirme görevi falan yapmaya çalışalım. Bakalım kırk iki kırk üç oluruz belki. Olmadı zaten bu videoyu atmam herhalde. Bakalım. Şu an bir devam ediyoruz. Belki ben yapabildiğim şekilde yani kırk iki olduk zaten. Bunu olacaktık zaten. Şöyle bas abi. Bir tane arkadaş izleyicim galiba. E, hatta ben de hoşuma gitti. E, altına aç basıyordu. Bakın <clears throat> güzel, şanslı, belki belki on tane açtı, belki bin tane, e, yüz tane açtı bilmiyorum ama belki de elli tane açtı. Maşallah bir baktım. Ee, çok güzel şeyler atmış dedim. Ne kadar şanslı diyecektim. Ben yazacaktım, o yazmadan o kendisi yazdı. Yani elli kasmayacak mıydın? kırklık setleri neden alıyorsun? Alanı neden atıyorsun diyor, pardon. Dostlar e, bunu ben de mantıklı düşünüyorum. Şu, hani şu şekil mantıklı düşünüyorum. Abi bence yüz K olmadan geçmeyelim. Çünkü elli level olacağız. Yani, yani on K'da geçmeyelim. yüz K bile yetersiz zaten ama hani şimdi şey diyebilirsiniz ya yüz olunca şey elli olunca kasılırsın. Abi şimdiden ufaktan kasılalım. Şimdi mesela ellideyken belki ben yedi yüz K almak istiyorum. Yani nasıl olacak? Bir şeyimiz olsun yani. Ee, neden onu temelimiz. Neyse. kırk üç olduk. Bence güzel. İyi, hoş. Ama ne yapabiliriz? Şöyle gidelim buraya bu arada. Var mı başka ödüllendirme ya? Ödüllendirme olsaydı bari. Mor falan da yok tabii ki. Şöyle buradan turuncuyu bas bir tane daha. Buradan moru bir tane bas. Bas abi. Zaten mor mu bastım mavi bastım göremedim bu arada. Neyse. Dostlar ben bir ek sahne atıp geliyorum. Baktık ek sahnede ee, baktık ek sahnede güzel bir şey olmuyor. Yani level alamıyorum. Videoyu atmam. Baktık oluyor. Atarım şimdi. Şöyle ben giriyorum uçurum kapısına. Bakalım geçebilecek miyim? Hadi bakalım. Bak, bakıp deneyip geliyorum. Evet dostlar. Ee, bilmiyorum. Şu an ses nasıl geliyor veyahut da e, şu tarafları kırpmaya çalışırım herhalde. Ekran tam gözüküyor ama ben hayatımda ilk defa bir ek sahneye bu kadar zaman ayırdım. Ya kırk beş dakika ya bir saat oldu. Hiç abartmıyorum. <laughs> Yani ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi derler ya. Gerçekten şu an onun eşiğindeyim. Yani gerçekten onun eşiğindeyim. Ee, bilmiyorum ama bitti. Evet. Tek başıma geçtim. Ee, bana sorun. Yani neler yaşadığımı bana sorun dostlar. Çünkü çok zordu gerçekten. Gerçekten çok zordu. At abi şunu at at. Level bile ver. Verdi. kırk beş. Allah'ım sana geliyorum. Bir dakika. Allah'ım sana geliyorum. Yemin ediyorum. Bakın sinir değil. Sizler için emek veriyorum zaten. Yani e, canınız sağ olsun, sıkıntı yok ama yani peri savaşı olduğu için kimse gelemedi. Müsait değildi. Aa ben kafayı yedim. Sonrasında millet yani sağ olsun Onur abiler falan hani, e, klandan hani gelelim filan. Ben kafayı yedim. Dedim ki ben kimseye ça- abi kusura bakmayın yanlış anlamayın sistemim size değil ama dedim. Ben kimsenin gelmesini istemiyorum. İnat diye bir şey var biliyorsunuz. İnat ettim. Tek başıma geçmeye çalıştım ve başardım. Elimden geldiğince başardım. kırk beş oldum evet. Gerçekten başardık yani. kırk beşi geç, orayı tek başıma geçtim. Allah'ım. Av askeri de açıldı. Şu an oyun kasıp beni atmazsa. Dostlar bossları kesmek sıkıntı değildi. Bosslar az vuruyor. üç yüz beş yüz vuruyor. Lan nereye girdik? Yani buna girdik de şundan şöyle mi çıkacaktık? Evet. Bunu gösteririm size. Ama işte şey sıkıntı. Ee, neden onu? Alan atmadığı için. Kasırgayı açtım bu arada. Alan atmadığı için de. Kasırgada çok vurmadığı için. Ee, diğer askerler, yan askerler alt tane falan bir de stun atıyorlar. Allah'ım kafayı yersin.
Yani gidip bakın şu yüzüğü değiştirdim ya. Bir K versin diye verdi. Ne bileyim hepsini mozaiklerini değiştirdim. Şunu bastım, pot içtim. Abi kafayı yersin ya. Neyse. Dostlar dokuz buçuk dakika oldu. on dakikaya geliyor. Şu an videoyu kesecek. Ben hemen kesip geleyim. Sonrasında sizlerle kırk beşlik seti alalım. Hani en azından ee, kask ve kolyeyi alalım. Onları bir e, giyelim. Fullleyelim. Sonra Avasken'i tanıtayım. Sonrasında videoyu bitirelim inşallah. Evet, hemen kesip geliyorum. Evet dostlar, e, geldim. Umarım, bakın hiç bakmadım, umarım ses kayması şu bu yoktur. Her videoda söylüyorsunuz diyebilirsin ama söylüyorsun diyebilirsiniz ama hani ben elimden geldiğince size en güzel kaliteli şekilde e, hizmet etmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle şuraya gelelim abi. Çantadadır umarım madalya. Yani şu kadar emeğe bence senin bana direkt şunları da vermen lazım da neyse. Bak neyse diyorum. Şimdi Ejder ruhu şu an şu an değil abi. Neyse dedik şimdi. Abi oyun oyun var ya köpek gibi kasıyor. Bakayım. Şu an bunu kullanma. Köpek gibi kasıyor değil mi şu an gerçekten? Yani bilmiyorum videoda fark ediliyor mu? Kesinlikle fark ediliyordur da. Acaba bilmiyorum yani. Arkadaki çarlardan falan değil. Zaten onlar hep açıkta. Uç, <laughs> uçurum ek sahnesi gerçekten bilgisayarı bile uçurdu yani. <laughs> Ay, ay, ya ben hayatımda ilk defa bu oyunda bir ek sahneye bu kadar fazla zaman harcadım. Yani gerçekten hayatımdan kırk beş dakika bir saat şu an ek sahneye gitti. Bu artı kaç oluyor ya? Ben alışkın değilim. Eksi otuz dokuz kaçtığım için, eksi otuz dokuz kastığım için bu kadar fazla basmaya alışkın değiliz. Evet. on beş oluyor. Güzel. Güzel de taş yetecek mi? Yetmeyecek. Klasik. Bize çer çöp basacağız. Normalde burada durdurup gelecektim de. Hani iki dakika ben bunlara basıp geliyorum diyecektim de dostlar. Ya zaten iki parça. Bir kolyesi var. E, bir de kaskı var. Dedim onları da sizin e, huzurunuzda basalım. Gösterelim. Ama bariz bir S G artışı olur mu? Olacak yani. Bir on yedi levellik e, kolye. Bir de nerede şapka? on iki levellik şapka takıyorum. Bunları çıkartıp diğerlerini geçince bariz bir S G değişimi olur. Yani bir üç beş K oynar diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki. Belki daha fazla, belki daha az. Dostlar belki video sıkıcı olmuş olabilir yani ama gerçekten bakın şu ana kadar belki bir aydır sizin aranızdayım. Bir aydır video çekiyorum belki Legend Online Reborn'a. İlk defa bir videoya bu kadar uğraştım. Yani diğerlerine de uğraşıyorum da bir, bu kadar zaman ayırdım diyebiliriz. Sabah altıda kalkacağız. Saat bir oldu, hala videoyu yetiştiremedik. Daha editleyeceğiz, atacağız da.
Bundan önce editlenmiş videom var. Kule Kralı. Çok güzel bir video. Onu da ben çok oynamadım ama size tanıttım. Hatta kırk altı olup size e, deneme kulesinde tanıtacağım. Zeki abiyle iletişime geçersem veyahut da başka bir abiyle, Onur abiyle falan. Neyse. Onları anlatırım zaten. Şimdi öncelikle bunlarda şu an bir tane bir delik var. Evet, bir tane var. Olsun. Sıkıntı yok. Abi ben şöyle buna değil lan, o kadar da değil. O kadar da absürt bir şey yapmayacağız. Nerede? Kolye de burada. Çıkart abi. Şu anlık saldırı takacağım hepsine. Ben beğendim galiba. Bu kasktan ayrılamıyorum. Baksana. <laughs> Şunu aç. Şimdi diyeceksiniz, aa dostum ne devamlı kullanmayacaksın, niye deliyorsun? Abi elli bağlı elmas. Ben zaten bağlı elmas alacağım elli levelde yine. Sıkıntı yok gençler. Onların hesabını biz de yapıyoruz. Şey değil mi? Biz bu aleme geri gelmedik, geri, geri geldik gibisinden. Yeni gelmedik, geri geldik pardon. Laf cambazlığı evet. Defans. Değerli taş etkinliği yok ya, hiç uğraşma. Bu şöyle biraz etkinliğe kastıralım. Şöyle yapalım. Nerede? Bir tane at bundan ya. Niye uğraşıyoruz ki? Gerçekten çok kasıyoruz. Şu an zaten öylesine yapmıyor muyuz? Abi beni ne uğraştırdın ya? Ayır. Neredesin? Bir tanecik ayır. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bir tanecik ya. Ayır şuraya. Heh, tamam. Neredesin? Evet, buradasın. Neydi? Defans mıydı? Defansı değil mi dostlar? Tamam. Evet. Evet, evet, evet. Bas abi. kırk dört sekiz yüz. Bu arada ben kaç kayım onu da bilmiyorum ki şeyden dolayı. Bunu kaldırabiliyor muyum? iki yüz yaptım. Bu ne kadar etkiliyor, ne kadar verdi şu an hiç bilmiyorum. Ama otuz beşin üstündeyiz yani. Güzel bir S G artışı oldu diye düşünüyorum. Bunu da bas abi. kırk altı buçuk. Güzel. Güzel güzel. Hoş oldu, tatlı oldu. Şimdi ne yapalım abi? Yandaki ekipmanları hiç ellemeyeceğim. Oyun kasıyor, buraya geçelim. Şunu bir kırk beşe basalım hemen. Yapma kırk altı yapma bak, kırk altı yaparsan hoşuma gider. Deneme kulesi de atmak isterim. Hazır pazartesi. Millet atmadı. Aktif varsa onları da attırırız. Yapma beni kırk altı bak. Neyse, neyse. Bastık. Şunları da hemen kırk beş.
Bas bas bas. Oyun o kadar şu an kasıyor ki. Yani diyor ki beni çık abi git tamam diyor, sal beni bugünlük yeter diyor. Bırakacağım gülüm, bırakacağım, az kaldı hadi. kırk beş yap tamam. Bas bas, lanet olsun bas tamam. Evet kırk yedi K, vay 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 ne kadar güçlendik. <laughs> Neyse. Burada yapabileceğimiz bir şey son olarak etkinlik. Harcamadır. Binek geliştir. Şeytan kristali bas. Giriş al. Bunları al. Hadi abi. Hadi hızlı al ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum oyun çökerse zaten F beş atıp geri gelmek zorunda kalacağız. Baksana ya. Yok yani çantaya bile girmiyor. Şunu al. Oo dostlar. Çok kötü durumdayız şu an. Ben bir F beş atıp gelsem hemen. Size bu şekilde video izlettiğim için kusura bakmayın bu arada. Hemen F beş atıp geliyorum. Evet dostlar geldim. Bak of oyun kuş gibi. Çok güzel oldu ya. Arada böyle res atmak gerekiyor. Dostlar ben size daha demin eziyet çektirmişim. Kusura bakmayın ya. Hakkınızı gerçekten helal edin ya. Ben nerede kalmıştık? Baksana mermi gibi oldu oyun. Gerçekten tabiri caizse mermi gibi oldu oyun. Evet. Ben bu videoyu bugün editleyemem herhalde ya. Olsun. Hazır editlenmiş video var, onu atarız. Yarın bunu editleriz. Belki yarın müsait olursak bir video çekeriz. Çekemezsek bu stok gibi olur. Neyse bunu kullanırız. Nerede kalmıştık? Bunları yaptık. Bineği basalım sizlerin hemen huzurunda şöyle. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Doğru değil mi bu arada? Ben çok mu az mı saydım? üç yüz tamam, çok güzel. Tam hesabın tıkırında. Bunlar yenilenmiş mi lan? Böyle değildi görüntüsü sanki. Hmm. Güzel. Hoş duruyor. Çok bence güzel duruyor. Şunları açalım. Ben şunu da karıştırdım galiba. Bu başka. Evet bu başka. Hemen şöyle açalım serisinden. Pardon dostlar. Mesajdan dolayı kusura bakmayın. sekiz tane canavar taşı. Başka. O güzel dediğim nerede? Hemen bana şey atıyorsun. Bineği at abi.
Aa, tüh. Neyse şaka bir yana. Nerede kaldık? Tamam, bunları yaptık, bunları gösterdik falan derken. Son olarak size av askerini göstereyim dostlar. Nasıl bir şey? Abi şöyle Candy Crush gibi düşünün. Tık. Öyle güzel hamleler yapabiliyorsunuz. Ben videonun saniyesi az kaldı diye hızlı geçmek istiyorum ama hızlı geçmeyeyim. Ya da videodan sonra ben bunu yaparım ya. Gösterdim zaten. Yani dur hatta tekrardan gireyim. İşte burada yapıyorsunuz. Tutturuyorsunuz. Ee, sayı yirmi. İsterseniz sayı alabiliyorsunuz. Bağlı elmas da alabiliyorsunuz. Buradan tık hediyeleri göstereyim. Şöyle bakın. Daha özel hızlı şekilde şey, e, daha detaylı anlatırım ama tekrardan kes şey uğraşmayayım. Buradan şanslı yıldız seçip bir arkadaşınızdan destek alabiliyorsunuz. Başka bir videoda daha ayrıntılı şekilde anlatırım. Dostlar bugünlük bu kadardı. Çarın son hali böyle. Daha güzel gelişimler yapacağım zaten. Takipte kalın. Her türlü yorumunuz için açığım. Yorumlarda isteğinizi ve isteklerinizi belirtin. E, referans kodum aşağıda. Yardımcı ve destek olmak için oradan destek olabilirsiniz. Discord'umuzu aşağı bırakacağım. Oradan da Discord'dan Discord'umuza gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dostça kalın, hoşça kalın diyorum. Allah'a emanetsiniz.